Kanatlarım rüzgarı unutuyor.
Oğlum deminden daha artı düzeldi. Niye öyle oldu? Ne yapmamız gerekiyor?
Yakaladım.
Olmadı ya. Ya kaçırmayalım. Ama ne oğlum, ne zaman o ultisi geldi bunun ya.
Bunu keselim.
Kesiyorum şu an. Vuruyorum abi.
La vur oğlum Zed vur la.
Allah aşkına.
Allah kahretmesin Zed sana ya.
Çıldırırdım yemin ediyorum var ya.
Abi bizi öldürtecek mal ya. Abi adam geldi bizi öldürttü ya. Hay be, adam iki kill aldı. Dümdüz. Hiçbir şey yapmadı. Ultisi de yok. Ben direkt kafasına bitkinlik atıp... Aha Thresh. Şurada Thresh'i yakalarsak keseriz. Aha. Ay. Şunu
Lan.
Buna vursana.
O bana geliyor kanki zaten. Onun derdi ben
Gel gel, kestik kestik. Güzel.
ya bir milleti attırırsam ya.
Yanlışlarımızla şekilleniyor.
Aman ne oluyor lan? Ana! Kısa kaldı. Şimdi çalacak.
Ananı bu nereden çıktı ya? Bir anda dönüp dalabiliriz.
Buradan beni yakalayamaz lan.
Hadi la o.
Görünmez oldum ya.
Nereye gitti la o? Kanki ne yaptın?
Bir kere kaçtım. Amına damını. Abi ölsene ya.
Hayda.
Ona ölmedi la. Ha. Senle mi mücadele ediyor?
Öleceğim birader.
<laughs>
Dünyayı siyah ve beyaz görmek, hayatın renklerine
Biz gene kapışıyor ya. <clears throat> Ana öldüremediler lan. Şurada bir şeyler oluyor, görüyor musun?
Gördüm. Gördüm de Thresh'le aynı seviyede geliyor. Evet. Ah Allah var tutmadı. Tutsaydı.
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Var mı bir Q?
Atmaya çalışıyorum. Ananı sikeyim.
Yok. Bunu hızlıca yapayım da.
Gölge sanıldığın kadar karanlık değil.
Niye düşüyor ya? Menzilini uzatamıyor muyum ben?
Başkasını yargılayan kendini mahkum eder.
Gibi değil.
Hala bizim burada ya Akali.
Nerede duruyor?
Geri gitti şimdi.
Bak menzili uzadı mesela. Ne kadar çok yok.
Gel. Gel gel gel. Vuruyor mu?
Var. Oğlum benim ultim vurması lazımdı ona, niye vurmadı?
Ben senin ultini biliyor muyum desene.
Bir kere mi vurunca şey oluyor?
Adalet hükümlerin söylediği bir yol. Benim kendi doğrularım var.
Atıyoruz mu base? Geliyor Akali geliyor.
Ben görünmez oldum. Amına oğlum hemen görünmezlikten çıktım. Nasıl oluyor lan?
Abi.
Tek attı.
Ultim var benim.
Ali ya.
Direkt şey yapabilirsin aslında. Agresif oynayabilirsin orayı.
Yaşadığını hissetmek.
Öyle yapacağım da. Amına koyayım. Adam direkt çekti beni.
Lan abi.
Sikeyim.
Milyonlara kule verdik ya. Bu ne yapıyor oğlum burada böyle?
Çekip duruyor ya. Ya amına oğlum.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur duy.
Oğlum senin Q ne vuruyor la?
Abi. Aatrox'la oynayalım ya. Oynamıyor mu Aatrox?
Oynayalım.
Gel gel. Gel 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 gel. Lan beni aldı abi ya.
Lan. Direkt ultiyi yapıştırdım sana.
Biraz sevgi.
Öldüm galiba.
Kesiyordum adamı da. Dua et. Ulti bitti.
Ben şöyle bir tur bitireyim.
Botu ittirmiyor mu?
Abi Assassin'im ya.
Asıl lütuf yalın Senin toprağa değil.
Selamünaleyküm canım, ben Assassin'im. Ananı sikeyim, ne oluyor? Lan. Yuh. Ne vurdum lan herife? Baba hareketlere bak baba. <laughs> Ananı sikeyim.
Her ışık lütuf değildir.
Yok mu ya şurada can yenileme şeysi falan?
Nerede lan?
Gökten düşmedim.
Yok mu?
Kendim indim.
Şu fiziğe yardım edelim mi?
Kanki
Ne yapalım?
görünmez olduğum zaman sen de benim
Aha ha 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 gel gel gel.
amına koyayım. Önde ben yakalandım ya.
Ya sıkıntı mı kardeş? Ih.
Ölümsüzlük fani dünyanın tasarı.
Geliyorum. Pislik belasını oğlum. <laughs> Zevkli çar lan. Tabii ki de.
Bizi hasımlarımız şekillendiriyor.
Oğlum şuradaki kuleye bak la. Alalım şu kuleyi.
Al geliyorum.
Gölgem kız kardeşimin ışığını yeniyor.
Ananı sikeyim. Atamadım.
Oğlum ittirmesi çok kuvvetli lan.
Ya abi flash çok kötü attım. İğrenç flash attım ya. Oğlum bari kuleyi alaydın amına koyayım.
Ya minyonlar alsın ya.
Karşı takım tehlikeli öyle. Şey değil yani. Uzatırsak oyunu sıkıntı. Yarım saat olmuş zaten oyun. Uzayacağı kadar uzamış. <laughs>
Kardeşim sen yeter ki iste. İzleyeceğim derken amına koyayım.
Aa, teleport atıyor. Satışa geliyor.
Oha amına koyayım. beş yüz seksen kişi birlikte oy. Siz oraya girmeyeceksin herhalde değil mi kardeşim benim? Oğlum canlara bak la.
Burayı alırız bu arada, biliyor musun?
Bir tutarsan domaltırız.
Acımı gururla taşıyorum.
Dedik. Ve buraya gel la. Amına kodum akalisi. Ya beni öldürme la.
Sevmek esaret.
Ağzına oğlum peşine bak la, beni öldürecek. Zed ne yapıyor acaba? <laughs> Zed var ya oyun içinde dolanıyor öyle, eğlenmeye gelmiş.
Oyun bitmesin diye uğraşıyor.
Ne, ne yapacak acaba? Şov mu yapacak?
Kanatlarım ağır ama vicdanım kadar
Şeyi kovalıyor Master'ı. Oha! Gördün mü?
Görmedim.
Master'a bir tek attı kanki Zed. Yok etti adamı ya. Arkadan arkadan sildi bunu.
değişmeyen topraklarda yol alıyorum.
Ne kendini çekmiyor ya. Zed olmuş ya.
Acı onur.
Biz de olmuşuz kardeş. Biz de deriniz.
Ha, hani biz de deriz ya. Anlaşılmıyor.
Her adımda kendi kaderimi şekillendiriyorum.
Mesela bazen çok böyle görünmez kalabiliyorum uzun. Ama bazen
Pro muyum neyim arkadaş, ben anlamadım ki ya.
kardeşim prosun, daha niye inanmıyorsun hala?
Demacia savaşın gerçek bedeli
Bu kuleyi alamamış mıyız ya?
Biz de deriniz. Geliyorum.
Hayır. Ben direkt sıçraya vuramadım valla. Tek atar o bana. Yakalarsan öperiz ama. Gel kardeşim. Ben ultimi gördün mü ultimi? Bak sana şov yaparım bak burada. Amınıza koy. Ben görünüyorum.
<laughs>
Oldu la.
Çıldırdım tam orada, çıldırttım yemin ediyorum.
Ananı. Aa!
Kaç. Satıyoruz.
Kimi arkasından bilir. Ben
<laughs> Arkadaşlarını geri doğduramıyor mu? Ultiye basınca.
Öyle bir
Fani dünyada
Böyle bir şey yok muydu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
U- Ultiye basınca şey oluyor. Ate- Ateş ediyor.
Tamam. Böyle bir şey.
beş tane arda arda beş tane arda arda şey veriyor.
Bu şampiyon ilk çıktığında arkadaşlarını, ölen arkadaşlarını geri kaldırtma gibi bir şey vardı sanki de.
Allah Allah. Bir bakmak lazım.
Oo, bir anda gümüş olduk.
Ben hala Demir ikideyim amına koyayım. Demir bire atlayacağım.
Oyunda en çok hasarı vermem peki.
Ya bir Morgana olarak nasıl bu kadar hasar verebiliyorsun kardeşim? Sor- Anlatsana bana ya. Anlat bana biraz ya.
Şimdi yavaş yavaş.
Sen sor.
Yavaş yavaş yapıyoruz böyle şeyler.